Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün borsada yaşanan sert hareketler sonrasında yatırımcıların birçok konuda kararsız, morali bozuk olduğunu tahmin edebiliyorum. Bugün biraz sizlere moral olacak, örnekler verecek, ufkunuzu genişletecek şeyler ifade etmek, anlatmak istiyorum. Onun haricinde her zaman olduğu gibi teknik analiz çalışmamızı yapacağız ve yarın önümüzdeki günlerde hangi seviyelerin kritik olabileceği hakkında değerlendirmelerimizi yapacağız dostlar. Başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde incelemenizi ve takip etmenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler. Öncelikli olarak şu konuya bir değinmek istiyorum. Video resmimizde de var. Terste kaldım, ne yapacağım? Dostlar, bu konuda bize gelen yorumlardan, sorulardan anlıyorum ki işlem alırken, işlem açarken, bir hisse alırken sanki bir plan programınız yokmuş gibi insanlar hareket ediyormuş gibi bana geliyor. Fakat bir işleme başlamadan önce nasıl ki kar amacıyla kar güderek bu işleme giriyorsunuz, nere noktada stop olmam gerekli, benim bu hareketteki beklentim veya zarar kes noktam nedir? Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu bilmediğiniz durumda da işte bizim kanalımıza geliyorsunuz, soruyorsunuz. Tabii ki sorabilirsiniz ama şunu ifade etmek istiyorum ki bir plan programsız işe başlamış olma ihtimali varmış gibi geliyor bana. Gelen yorumlardan bunu hissediyorum ben en azından arkadaşlar. Şimdi siz öncelikle şunu düşüneceksiniz. Bir işlem açıyorsunuz ve ben yüzde kaç zarara katlanabilirim veya bir teknik analize göre aldıysanız bu teknik analiz nerede e, niteliğini yitiriyor, teknik analiz nerede başarısız oluyor, o noktada stop olmanız gerekiyor arkadaşlar. Endekste de biraz sonra teknik analiz incelemesinde detaylarını konuşacağım. Zor günlerde, önümüzdeki günlerin de zor geçme ihtimali olan günler. Biraz sonra size ifade edeceğim, örnekler de göstereceğim ama şundan da artık bir şekilde moraliniz bozulmasın dostlar. Borsada ilk defa zarar eden, ilk defa kol kesen kişi siz değilsiniz arkadaşlar. Son da olmayacaksınız ama şunu e, ifade etmek istiyorum ki bu zararınızdan ders çıkartmanız lazım. Eğer zarar ettiyseniz şayet tabii ki o zararınızdaki yaptığınız hatayı tıpkı bir soru çözüyormuş gibi, ya ben bu sorunun neresinde hata yaptım, bir daha bu soru karşıma geldiğinde doğru yapmak için neler yapabilirim, bunu bir araştırmanız lazım arkadaşlar. Yoksa hep kısır döngü, böyle sert günlerde satış yaparsınız, güzel günlerde alırsınız, biraz kar etmiş gibi zannedersiniz ama sonra tekrardan zarar edip stop olma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Piyasadaki istatistikler maalesef bu şekilde. O sebeple moralinizi bozmayın dostlar ama daha iyi yapmak için de mutlaka çaba göstermenizi tavsiye ederim ve bu videoları da esasında çok detaylı anlatıyorum. Teknik analiz konusunda birazcık böyle daha bilgi vermek istiyorum.
Belki faydası oluyordur diye ümit ediyorum dostlar. Biz gelelim artık teknik analiz kısmımıza. Teknik analiz kısmımıza öncelikli olarak günlük periyotta başlıyorum. Daha önceki videomuzdan hatırlarsanız dostlar, günlük periyotta fiyat yeni zirveler yapmasına rağmen R S I'da, M A C D'de yeni zirveler oluşmadığını, bu durumun özellikle endekste günlük gibi periyotlarda oluşması durumunda biraz sert günlerin geçmesinin olabileceğini, muhtemel olabileceğini vurgulamıştık arkadaşlar. Bugünkü hareket bir sert hareket mi? Emin olun bugünkü hareket hiç sert de bir hareket değil arkadaşlar. Bir örnek göstereceğim size. Neler olduğu konusunu şimdi daha, daha az laf ederek, daha az konuşarak esasında burada size ifade etmeye çalışacağım. iki bin yirmi bir Mart dönemindeyiz burada dostlar. Şimdi iki bin yirmi bir Mart döneminde neler olmuş? Burada dikkat edelim. Şimdi burada bir düşüş, zirve, düşüş, zirve, tekrar düşüş, tekrar zirve. Demek istediğim burada arkadaşlar uzun bir zaman geçiriyor ve buradaki zaman içerisinde emin olun birçok kişi bu hisse rally yapacak diye alım yapıyor, satım yapıyor, stop oluyor ama sonra ne oluyor? Sert bir hareketle aşağıya doğru gelen bir hareket var. Belki yukarıda alan kişi aşağıda stop oluyor veya işte kısa periyotta belki stopunu tutabilir ama demek istediğim şudur arkadaşlar. Piyasada bu tip yatay dönemler zaman zaman karşımıza çıkar. Sürekli yukarıya doğru piyasa gidecek diye bir kaide, kural yoktur. Bu gibi durumlara hazırlıklı olun. Keza bu durumun gelelim bir de dolar grafiğine bakalım. Bu T L grafiğiydi. Şimdi bir de dolar bazında o tarihte neler olmuş? Şimdi dikkat edersek T L bazen size hem dolar hem T L grafiği olarak anlatmaya gayret ediyorum. Çünkü bazen dolar grafiğinde formasyonlar oluşuyor. Şimdi biraz önce T L grafiğinde daha değişik bir yapı vardı. Aynı tarihin dolar grafiği. Ne var burada dostlar? Bir omuz baş omuz formasyonu var değil mi? Burada sert bir şekilde aşağıya kırılıyor ve artık nakitte olanlar o düşse de tekrar alsak nerelerden daha ucuza alabiliriz derdinde oluyor ama yukarıda umursamayanlar veya ya yüzde üç zararım var eyvah ne yapacağım deyip kol kesmeyenler dostlar aşağıya kadar sürükleniyor maalesef ki. O sebeple videomuzun başında verdiğim tavsiye niteliğindeki konuşmalarımda ne dedik dostlar? yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş bunlar borsada yeri geldiği zaman çok büyük rakamlar değil. Çünkü duyuyoruz yüzde ellilik, yüzde kırklık rakamlara varan zararlara ulaşan arkadaşlarımız oluyor maalesef ki. Dikkatli olmakta fayda var. Bugün çok fazla konuştum. Bugün çok fazla böyle nasihat ettim gibime geliyor. Biz birazcık daha teknik analiz kısmımıza hemen böyle detaylarımıza girelim. Biraz önceki dediğim gibi örneklerden Şimdi yatay süreçlerin olabilmesinin durumundan bahsetmiştim dostlar. Son videomuzda da hatırlarsanız burada bir boyun bölgesi olduğunu, bu boyun bölgesinin altına gelmesi durumunda da piyasada volatil hareketlerin olma ihtimalini kuvvetli görmüştük arkadaşlar. Peki önümüzdeki günlerde neler olacak? Ben ne yapacağım? Yarın ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi öncelikle şuradan bir Fibonacci hedef çalışması yapacağım ve Fibonacci hedef çalışmasında hangi seviyelerin önemli olduğuna bir bakalım burada. Şuradaki logaritmik ölçeğimiz kapı açık, onu da kapatalım hemen. Şimdi dostlar burada acaba ters çevirelim grafiğimizde bir üçüncü dalga mı var diye beni düşündürüyor. Çünkü çok sert bir hareket var. Bu sert hareket sebebiyle de şuradaki bir Fibonacci düzeltme seviyemizi aktif etmemiz gerekiyor. Baktığımızda e, tam kritik bir bölgede sekiz bin iki yüz altmış iki bölgesi önemli olacak önümüzdeki günler için. Buradaki tepki mumu güzel, sert bir mum ama düşüş mumu daha kaliteli bir mum. Onu kabul etmek lazım dört saatliğe baktığımızda dostlar. Şurada bir gap bölgemiz var. Fiyat hiç işlem görmemiş. Buradaki sekiz bin üç yüz otuz üç bölgesine kadar belki fiyat gelmek isteyebilir. Lakin buradaki e, biraz önce bahsetmiş olduğum sekiz bin iki yüz altmış iki bölgesi yarın benim ilk takip edeceğim bölgeler olacak. Onun haricinde hareketli ortalamalarımızdan bir destek almak istiyorum. Buradaki hareketli ortalamalarımız E M A yirmi, E, düzeltiyorum. E M A yirmi bir, E M A yüz ve iki yüzden faydalanıyorum bugün arkadaşlar. Yeşil olan ortalamamıza dikkat edersek burada bir temas var. Burada tekrardan bir temas var. Nasıl burada daha önce üstüne atmış ve hareketine devam etmiş. Yarın önümüzdeki günlerde bu seviyenin üzerine atabilecek mi diye bakacağız. Şu anda gelmişiz dostlar. Burada bir tutunma söz konusu. Üzerine atacak mıyız diye bakacağız. O seviyeyi de telaffuz etmiş olayım hemen. sekiz bin üç yüz kırk yedi seviyesi arkadaşlar. Biraz önce de burada gap bölgesi olduğunu söylemiştim. sekiz bin üç yüz otuz yirmi yedi civarlarında. O bölgelere gelen bir hareket var. Buradaki hareketli ortalamaların üzerine, üzerine atıp atmamamız bence kıymetli olacak arkadaşlar. Son zirve bölgemiz tabii ki orası da kıymetli ama ilk takip edeceğim iki seviye bunlar benim ol-, bunları takip edeceğim daha doğrusu arkadaşlar. Onun haricinde şöyle Bollinger Bandlarımıza bakalım günlük periyotta neler olmuş. Orta bant üzerinde devam ediyoruz. Orta bantın altında gelmiş fiyat ama üzerinde kalmayı başarmış. Bu bölgeyi gene takip edeceğiz. Biraz önce bahsettiğimiz piyasa boyun bölgesine tepki verdi dedik. Altında sert satışlar yaşandı. Buradaki satış acaba bir tepki yükselişi mi yoksa yukarıya doğru hareket devam edecek mi? Bunu şu an için kestirmek biraz zor arkadaşlar ama, e, günlükteki o negatif uyumsuzluklar birazcık beni rahatsız ediyor. Onu ifade etmek isteyeyim size dostlar. Varsayalım ki buradaki satış devam etti. Nerelere kadar gelebiliriz? Bollinger Bandlarımızı haftalık olarak aktif ettim. Dostlar burada haftalık olarak baktığımızda Bollinger orta band seviyemize kadar eğer kötü bir senaryoda kötü bir senaryoda yedi bin seksen altı seviyelerine kadar gelmek hiç içten bile değil bence. Şöyle yapalım. Mesela e, daha önce Türk Hava Yolları ile ilgili bir örnek vermiştim. Haftalıkta eğer bir hareket yaşanması durumunda sıkıntı, düzeltme olması durumunda haftalık orta banttan bahsetmiştim. Dikkat edersek haftalık orta banta geliyor ve orada birazcık konsolidasyon yatay moda geçiyor arkadaşlar. Endekste de böyle bir durum olur mu acaba diye benim B planımda böyle bir senaryo var dostlar. Bunu da bilgilendirmek isterim. Ya özetlememiz gerekirse dostlar, tekrardan şuradaki Fibonacci verimizi bir aktif edelim. Oradaki veriyi bir söyleyelim size. sekiz bin iki yüz altmış iki bölgesi yarın benim için takip edeceğim önemli bir bölge olacak. Onun haricinde sekiz bin üç yüz otuz bir bölgesi ve dört saatlik hareketli ortalamalarımızda da sekiz bin üç yüz kırk yedi. Bu bölgeler arasında şöyle gösterelim dostlar. Şu bölge iki hareketli ortalama arasında bir sıkışma mı olacak? Bunu takip edeceğim. Bu sıkışmanın yönü aşağı veya yukarı olması bize bir teknik olarak yön tarif edecek, ta-, yön belirleyecek daha doğrusu arkadaşlar. Günlükteki R S I ve M A C D'deki uyumsuzluk, şöyle ki tepe yapıları da birazcık daha beni hacimsel verileri kontrol etmeye itiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazcık daha böyle tavsiye niteliğinde video oldu. Teknik değerlendirmelerimiz de vardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin gene dostlar. Yorumlarınızı da bekliyorum bu videonun altında. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.